Besni'de var. Diyecekler ki orada işte dükkanı çıkanlar çıksınlar, artık biz konteynerları topluyoruz dediğinde zar zor geçimini sağlayan esnafa artı ekstradan en düşük iş yeri kirası 30 bin liradan aşağı değil. Ya zar zor geçinen bir adama bir de kira çıkacak 30 bin liralık ek bir maliyet. Bu nedir? Esnafın işlerinin durması, zayıflaması, tökezlemesi, içe kapanması anlamı çıkar buradan. Biz bunları şimdiden öngörelim, tedbir alalım. Biz bu deprem bölgesinde ayağa kalkmayı esnafla ticareti canlandırarak cazip hale getirebiliriz. Aksi halde insanlar yaşanabilir kentlere göç ederler. Bu nüfus demografisi bozulur, insanların mutsuzluğu daha artar. Bunu öngörerek biz küçük esnafın berberdir, terzidir, marangozdur, bu gibi meslekte çalışan, çarşıda esnaflık eden, bakkallık eden ama kendisi Bağkurlu veya yanında bir iki kişi işçi çalıştıran kardeşlerimiz, esnaflarımız aynı organize sanayi bölgesinde teşvikten yararlanıp ayda 2000 lira civarında bir sigorta ödeyen, 1800 lira sigorta ödeyen gibi bu küçük esnafımızın da Bağkur ve sigorta primlerinin tıpkı organizede teşvikten yararlanan iş adamları, işletmeler gibi yararlanmasını sağlayalım. Esnafa böyle bir sigorta desteği sağlayalım. Artı bunlar bu mücbir sebep hali dönemiyle biriken borçları var. Kimisinin 40 bin lira, kiminin 50 bin, kiminin 100 bin. Adam bir fatura kesiyor, borcu yok kağıdı istiyorlar. Adam gidip 100 bin lira, 200 bin lira borcunu kapatamadığı için keseceği faturayı da alamıyor, kazanç elde edemiyor. Devletimiz bir limit belirlesin. Desin ki 100 bin liranın altındaki bütün vergi borçlarını, sigorta, Bağkur ne varsa bütün esnafın 100 bin altındaki borcunu siliyor deyip attığında bu küçük esnaf.
Başkanım silmesin de onun takside bağlasın.
Evet, yok, onun üzerindekileri de yani Yani 100 var,
Var para değil başkanım. Ama
Faizsiz Sayın Bakanım, taksit var da şimdi şey kapatıyorlar o faiz olayını.
var da. Şimdi dağıtmayalım arkadaşlar. Müslüm Bey, dağılmasın konu.
Niye silsin?
Şimdi 100 bin liranın üstünde borcu olan da taksitlendirsin, çok düşük bir faizle ona imkan sağlansın.
Ödeyen adam bu sefer
Yapılandırma yapıldığında, düşük faiz olduğunda da o işletmeler de yani kapasiteleri yüksek olan işletmelerdir. Onlar da o borcu faizsiz olarak ödeme imkanına kavuşmuş olur. Biz bu 4 ili tıpkı daha önce 99 depreminde Kocaeli, Van depremi yaşanan Van'da aynı mücbir sebep hali dahil ne imkan sağlanmışsa bu 4 ilde de bu felaketin daha büyük boyutta olduğundan dolayı aynı imkan ve kolaylıkları bu deprem bölgesine sağlayalım. Bunu niye biz özellikle rica ediyoruz, Ankara'ya gelip söylüyoruz? Şimdi televizyonlarda yapılan işlerin reklamı yapılıyor, değil mi? Konutları yapıldı, teslim edildi. Deprem bölgesinde olmayan dışarıdaki insanlar izlerken ey ya diyor, bu felaketin altından kalktık. Her şey güzel oldu. Bizi de telefondan arıyorlar. Nasıl güzel oldu, düzeldi mi, ayağa kalktınız mı? Dışarıdan bakan insanlar bizim içinde yaşadığımız sorunları bilmiyorlar, anlamıyorlar. Ancak o çileyi, sorunu yaşayanlar bilir. Biz sorunlarımızı ve bu deprem bölgesini canlı tutmalıyız ki Ankara'da hükümet de sürekli gündeminde canlı tutsun. Bu demek değil ki hükümet canlı tutmuyor. Biz canlı tutalım kamuoyu olarak, işler daha hızlı yapılsın, eksik bir şey varsa tamamlansın. Belki buralara ulaşmayan sorunlar var. Biz onları alıp buraya ulaştırma gibi bir görev görüyoruz. Gerçekten devletimiz özellikle kalıcı konutlar, iş yerleri hususunda devasa işler yaptı. Ama burada dert çok.
Hiçbir ülke diyor bu kadar inşaatı aynı anda yapamaz, altından kalkamaz.
Hiçbir devlet yapamaz.
Hiçbir devlet kesinlikle şeyinde dedikleri uluslararası gazeteciler bunu söylüyor. Allah Cumhurbaşkanımızdan işte Çevre Şehircilik Bakanımıza diğer ekip.